Kışla Tarım ve Hayvancılık'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün <clears throat> yılın ilk karı falan yağdı. Her yer bayağı bir şey oldu. Yollarımız falan kapalı. Şeye gidemiyoruz çiftlikte kaldığımız için. Yollarımız kapanınca medeniyetle olan bağlantımız kesilmi, kesiliyor. Biz de şu an şey yapacağız. E, traktöre küreği takıp yolları falan açacağız. Evin etrafını düzenleyeceğiz. Şu an depoya doğru gidiyorum. Depodan traktörü alıp oradan da kürek yardımıyla yolları açacağız. Bugünkü videonun konusu da bu. İşte yolları nasıl açacağımızı falan filan onu göstereceğiz. Bu süreçte başımıza neler gelecek onları falan göstereceğiz. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Dışarıda görüntü bu şekilde. Yollar falan kapalı. İki tane yolumuz var. Biri buradan direkt asfalta bağlanıyor. Biri de evin önünden bağlanıyor. Küreğimiz şu an karın içinde olduğu için işte birlikte onu takıp öyle çıkarmayı çıkarıp deponun içerisine getireceğiz. Öyle takacağız. <clears throat> Şimdi oraya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi de komşumuz olan Tayfun'un yanındayız. Evinin yolunu açtık.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Tay Tayfun'a bir hayrımız dokunsun.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun canım.
Eyvallah.
Hayrını gör.
Allah tekerine taş değdirmesin.
Tayfun dozer sana geldi sandım dedi.
Evet, biz grader sandık ama bu, bu da zaten namı değer graderdir.
Greyder.
Tabii ki.
Greyder. Boğa. Boğa.
Adı üstü TÜMOSAN.
Aa, açmamı istediğin başka bir yer var mı?
Başka traktöre şaşmayın. Lütfen rica ediyorum. Tümosan'dan şaşmayın.
TÜMOSAN candır, gerisi heyecandır.
Gerisi heyecandır.
Görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Dikkat et.
Görüşürüz Tufancığım.
Yeter baba. Yeter babacan, yeter, Allah'a emanet.
Hadi canım.
Evet, işlemimiz buraya kadardı. Ee, bütün her yeri açtık. Bayağı bir güzel de oldu yani, her yeri güzelce bir açtık. Evin etrafını iyice bir genişlettik. Ee, komşunun da yolunu açtık. Şimdi Baran'a soralım. Baran nasıl Tümosan şeyde kardan?
Ben Tümosan'ın kar performansının bu kadar iyi olacağını hiç tahmin etmiyordum. Çünkü e, sen de biliyorsun biraz ağır traktörler kullanıyoruz.
Hı hı, aynen. Tabii.
Hattat'a göre Tümosan biraz daha hafif kaldığı için ben fazla bir çekiş performansı beklemiyordum. Videonun ilk başında da göreceğiniz üzere ilk dışarı çıktığımda normal kara tek çekerle girdim.
Hı hı.
Bir nevi bir deneme için.
Aynen aynen. Diyorum.
Gayet iyiydi. Tabii biraz önü kayıyordu ama
Yo, ben de beğendim de. Yo, ben de beğendim. Ee, yalnız işte keşke bizim kürek pistonlu olsaydı ya.
ben ben bayağı beğendim.
Daha rahat bir çalışma olurdu.
<laughs> Tabii daha rahat olurdu. İstediğin yöne hemen de hızlıca çevirebilirdin.
Hı hı. Evet. Ee, neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese e, iyi kışlar dilerim.